Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından koronavirüs salgınının bir an önce son bulması ve hastaların şifaya kavuşmaları için 81 ilde 90 bin camide yatsı ezanı sonrası minarelerden dua edildi. Dini Yayınlar Genel Müdürü Doktor Fatih Kurt da duanın insanlar üzerindeki etkisini vurguladı.
Diyanet İşleri Başkanlığı koronavirüsün bir an önce sona ermesi için önemli bir uygulamayı hayata geçirdi.
Diyanet İşleri Başkanı Profesör Doktor Ali Erbaş'ın yaptığı çağrının ardından bugün itibariyle yatsı ezanının hemen ardından tüm camilerde dua edilecek. Koronavirüsün engellenmesi için cami minarelerinden dua sesleri yükselecek.
Yüce Allah devletimizi ve milletimizi her türlü felaketten korusun. Ülkemizi ve dünyamızı bu salgından en kısa zamanda kurtarsın.
Salgının bitmesi ve hastaların şifa bulması için 81 ilde 90 bin camide yatsı ezanının ardından minarelerden dualar yükseldi.
Rabbim sağlık çalışanlarımızın ve hastalarımızın yardımcısı olsun.
Ankara'da Ahmet Hamdi Akseki Camii'nde ezanın ardından dua edildi.
Kıymetli Müslümanlar, tedbirlere uyalım, evimizde kalalım ve dua edelim. Yüce Allah devletimizi ve milletimizi her türlü felaketten korusun.
Vatandaşlar Mümin suresini hatırlatarak yapılan dualarla derdimizi Allah'a aktarmak değil, dermanımızı Yaradan katında aramak olduğuna atıfta bulundular.
Başkanlığımız çok güzel bir dua projesi başlattı. Sonuna kadar destekliyoruz. Çok isabetli oldu. Çünkü insanların aynı zamanda maneviyata da ihtiyacı var.
Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyurur ki, duanız olmasa Rabbim size ne diye ehemmiyet verir diye bir ayet-i kerimesi vardır. Dua edelim ki Rabbimiz bize ehemmiyet versin. Dua edelim ki bu virüs musibeti üzerimizden kalksın inşallah.
Biz Müslümanlar olarak evlatlarımızı askere gönderirken dua ederiz. Kıtlık zamanında yağmur yağması için dua ederiz. Hastalıklarımızda şifa bulmak için dua ederiz. O yüzden Diyanet İşleri Başkanlığı'nın bu virüs salgını nedeniyle yapmış olduğu duayı da son derece yerinde buluyoruz.
İstanbul Fatih Camii'nde de yatsı ezanının ardından koronavirüsten korunmak için dua edildi.
Ve dünyamızı bu salgından en kısa zamanda kurtarsın.
Mersin'de de Muğdat Camii'nin minarelerinden yapılan dualarda canını dişine takan sağlık çalışanları ve doktorlar unutulmadı.
Sağlık çalışanlarımızın ve hastalarımızın yardımcısı olsun.
Diyanet İşleri Başkanlığı Dini Yayınlar Genel Müdürü Doktor Fatih Kurt da duanın insanlar üzerindeki psikolojik ve manevi katkısına vurgu yaparak dua seferberliğinin devam edeceğini açıkladı.
Yatsı ezanlarından sonra minarelerden çok da vatandaşlarımızı yormadan dua yapılmaya başlandı. İnşallah bugün de devam edecek. Birkaç gün buna belli bir süre devam edeceğiz inşallah. Bundaki amacımız birbirimize manevi anlamda, psikolojik anlamda destek olma ve maneviyatı da kaybetmeme aldığımız tedbirlerle birlikte.